Merhaba arkadaşlar, ben Cihad Kiriş. Yine bir düşük elo rehber videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün midde AD Ezreal oynayacağım. AD oynamamın nedeni bence AP'den daha güçlü. Ve arkadaşlar AD Ezreal'la 1 vs 5 yapabiliyorsunuz. Ignite ve Yıldırım girdim. Dakika 2 gibi rakibi kesebilmek için. Büyük olasılıkla dakika 2'de rakibi keserim. Hani genelde öyle yapabiliyorum. Hani Ezreal'ın gücü, öyle söyleyeyim. Bir dakika, şu ses biraz fazla sanki, biraz kısalım. Şu kameramı da düzelteyim. Şimdi arkadaşlar Ezreal'ı hepiniz biliyorsunuzdur. Yani hepiniz mutlaka bir kere oynamışsınızdır. Yani pasifi saldırı hızını arttırıyor. Hani yetenekleriyle bir hedefe vurduğunuzda falan. Q skill arkadaşlar şöyle ileri doğru bir şey fırlatıyor. Yani bu aynı zamanda E skill'inin cooldown'unu düşürüyor. W'si arkadaşlar yine AP vuruyor, attack speed kazanıyor. W'sunu kendinize de basabiliyorsunuz, onu da göstereceğim. E skill'i flash atar gibi ileri doğru atlıyor. Hani o ultisini biliyorsunuz, global bir ultisi var. Bu build'inden bahsedelim arkadaşlar. Önce mana veren kasacağım. Karşıya bakayım. Aslında Kha'Zix olduğu için buzdağını alabilirim. Buzdağının yerine üçlü de alabilirim. Ondan sonra mahvolmuş falan bir şeyler yapabiliriz. Yani oyun arasında bunu düşünürüm. Arkadaşlar şimdi laning'de Ezreal çok güçlü. Özellikle 1 ve 2 level'da. Şimdi karşımda Diana gibi oyunun erken aşamasında güçsüz bir karakter var. Bu demek oluyor ki ben bunu keserim. Hani Ezreal'da adamı laning'de kesemezseniz sonradan sıkıntı yaşarsınız. Lane'i itmemem lazım aslında. Yani şimdi o adam şunları bir alsın. 2 level olduğumda o şeyi kesmeye çalışacağım. Büyük olasılıkla keserim. Birazcık ilerlemesi lazım. Dakika 2 oldu. Birazcık bana doğru gelmesi lazım. Şu an ona doğru atlarsam kuleye kaçabilir. Kuleye kaçmasını istemiyorum. Güzel flash'ını da aldım. Minyonlar bana çok vurdu bu arada. Az daha ölüyordum. Arkadaşlar bu arada Ezreal çok kolay bir karakter değil. Hani diğer videosunu çektiğim karakterler gibi. Hani Ezreal'la kite'ı baya baya yapıyor olmanız gerekiyor. Hani fight'larda mesela göreceksiniz. Ben 3-4 kişinin arasına atlayacağım. E skill ile çıkacağım falan. Hani Q'ları ıskalamamanız gerekiyor. Eğer Q ıskalarsanız E'nin cooldown'ı gelmez. Bu arada W'yi kendine atma şekli şu şekilde arkadaşlar. W atıyorsunuz, E basıyorsunuz. Mesela şu an attack speed kazandım. Yani saldırı hızı kazandım.
Şimdi Diana 2 level, 5 farmı var, 21 farmım var. 4 level'ım. Lane'imi de ittim, base'imi atıyorum hemen şuradan. Bu item'ı arkadaşlar oyunun erken aşamasında almanız gerekiyor. Çünkü bu item stackleniyor. Bunun stack'ini de yapıyorsunuz. Şu an bunun stack'i sadece skill attığınızda işliyor arkadaşlar. Item'ı tamamladığınızda hani şu item'ı aldığınızda düz vuruşlarınızdan da stack yapabiliyorsunuz. Hani ben o yüzden elimden geldiğince bu item'ı bitirmeye çalışacağım. Hani bazıları ilkten pırıltıyı falan alır. Hani bu damlayı aldıktan sonra pırıltıyı alır. Buzdağın bile yapanlar var yani o item'ı bitirmeden ama ben önce o item'ı bitirmekten yanayım. Hani o item ne kadar erken biterse o kadar erken stack'ini bitireceğim. Bunu biliyorum. Şimdi arkadaşlar adamdan üstünüz. Level olarak üstünüz. Hani item'da bir şeyim yok. Yani adamla itemlarım aynı. Çünkü o damla item'ı herhangi bir şey katmıyor bana. Ama level olarak üstün olduğum için ya şu lanet Spotify reklamları, daha premium üyelik <laughs> almadım arkadaşlar. Şimdi adamdan level olarak üstün olduğum için adamı farm'a yaklaştırmayacağım. Farm'a yaklaştığımda adamın kafasına kafasına vuracağım. Şimdi 5 level'ım. Jungle gelebilir. Morgana düştü. İyi güzel. Zor olur oyun. Tüh, geri geldi. <laughs> Şimdi jungle'larında Kha'Zix var. Kha'Zix bana tek atabilir arkadaşlar. Onu dikkat etmem lazım benim. Hani laning'de E skill'lerini agresif kullanın. Ama görüşünüz olduğu zaman kullanın. Hani jungle falan gelir. Mesela bak ben şu an görüyorum Kha'Zix'i. Canı neymiş? Canı full. Double buff'u var. Biraz canı az olsaydı ona bir atar yapabilirdim. Daha bakalım şöyle bir gidelim şuraya da. <laughs> Bir tane vurduk. O golemlerini almaya gitti büyük olasılıkla.
Satış dalgası yüklendi.
Şuraya ward atmam lazım. Gerçi o görürüm orada ya. Gerek yokmuş. O kırmızı kontrol totemim o tarafı tamamen gösteriyor. Sadece Drake'in içine atlayıp oradan bana gelebilir ki öyle yapmış mesela. Gelsin ama sıkıntı yok.
Yani laning'de öne geçtiğim halde öyle kör bir şekilde gank atması çok yanlıştı adamın. Şimdi arkadaşlar hani Ezreal'la mesela ben daha önce çektiğim videolarda sürekli söylüyordum. Hani Roam'a çıkmanız gerekiyor. Roam'a çıkmanız gerekiyor. Ezreal'la bunu yapamıyorsunuz. Hani Ezreal Roam karakteri değil. Roam pek atılmaz Ezreal'la. Ezreal'la yapmanız gereken adamı ezmek, adamın kulesini almak arkadaşlar. Sürekli kulelere oynayacaksınız. Yani iki kuleyi midden düşüreceksiniz. Mid'de sürekli kasacaksınız. Şu item bitince döneceğim ben de.
Tüm sistemler.
Diana 6 olduktan sonra bana birazcık sıkıntı yaratabilir. Yani belki bir tane MR item kasarım Diana için. Emin değilim ama.
Kasvetli karanlık gelecek he? Çok kolay.
Şu an bana atlamasın diye uzaktan farmladım. Item bitti, aynen bitmiş item. Arkadaşlar base'deyken falan Q spamlayabilirsiniz. Gelirken Q spamlayabilirsiniz. Şimdi mesela benim maviye ihtiyacım vardı. Şu item şey yapabilmek için, doldurabilmek için. Mesela bu item'dan 116 stack yapmışım arkadaşlar. İlave mana yazıyor ya. Orada stackler 750 stack lazım bize.
Konumlarım
Hani blue olsaydı bende hani mavi güçlendirme sürekli skill atacaktım. Bu sürekli dolacaktı ama adam kendi almayı tercih etti. O yüzden biraz kötü oldu o benim için. Bakalım takıma.
Haritaya ihtiyacın var mı?
Takımın durumu normal. Herkes farmlıyor. Ya biraz ezilseler daha güzel olacak. Hani 1 vs 5 yapmak istiyorum çünkü. Hani bu karakterle kastığınız zaman arkadaşlar, hani isterseniz 3 kişi olun takımda. Bu karakterle oyunu taşıyabilirsiniz. Çünkü karakteri tutamıyorsunuz arkadaşlar. Hani bir dakikadan sonra çok rahat kite'lıyorsunuz. Hani ama şu E skill'ini falan güzel kullanmak gerekiyor.
bana koordinat.
Hani bir de o Q'ların tutması lazım beyler. Hani Q tuttukça E skill'iniz geliyor çünkü. E skill'iniz geldiğinde adamdan daha da arkaya kaçıp çok daha rahat vurabiliyorsunuz.
Dönüş yok.
Şimdi benim bu adamı kesmem biraz zorlaştı. Ne kasıyor bu? Rod of Ages mi kasıyor? Canı var bunun. Yo. Karakterin kendiliğinden canı fazla. Oh.
Konumlarım
Üzerime atlayabilir. Bot lane'e bir ulti sallayabilirim bakalım. Bot lane'e doğru yönelsem mi ya? Yok, onlar aldı orayı.
bana koordinatları ver.
<clears throat> Güzel flash'ını aldım.
Azıcık.
Ne? Şarkı, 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 şarkı. Şarkıyı unuttuk. Mesela arkadaşlar az önce hani önce flash'ı attım, ondan sonra E skill'imi attım. Bunun nedeni de E skill'inin bir hasarı var. Hani E attığınız zaman hasar da vuruyor. Hani onu vurabilmek, önce E skill atıp sonra flash atsaydım o hasarı vuramayabilirdim.
Kıyamet kopacak.
Hani animasyon iptal yapmam gerekirdi. Yani ama önce flash'ı attım, sonra E skill'ini attım. Direkt E skill'inin hasarıyla beraber adamı öldürdüm. Q skill'i bile şey yapmadı. Hani vurmadı. Şimdi durumum çok iyi. Base'e gittiğimde pırıltımı alacağım. Ama öncesinde şu kuleyi almak istiyorum. Şimdi saldırı hızı kazanabilirim arkadaşlar şu şekilde. Yani böyle devam edebilirim kuleye vurmaya. Hani kule alırken falan bunları kullanın. Veya adamın üstüne atlarken de bunu yapabilirsiniz. Şu farmı da alayım da.
Kasvetli karanlık. Çok kolay.
Kaç olmuş sitemiz? 280. Dakika 10. Güzel. Dakika 20 gibi falan bunun bitmiş olması gerekiyor. Yani dakika 20'ye kadar bitirmem lazım. Hatta daha erken ve bitirirsem iyi olacak. Şimdi şuradan pırıltıyı alalım. Arkadaşlar pırıltıyı mutlaka almanız gerekiyor buna. Hani ya pırıltıyla bir item yapacak şey ya bu pırıltıyla buzdan yapacaksınız ya da üçlü kuvvet yapacaksınız.
Onlar
Bunu neye göre yapıyorsunuz? Şimdi karşıya bakarsınız Z falan olur böyle. Üzerinize atlayacak karakter olur. Mesela Kha'Zix de öyle bir karakter. Giderseniz buzdağın kasarsınız. Buzdağının armorunu kullanırsınız. Hem buzdağınla kite'lamak çok daha kolay arkadaşlar. Adamları çünkü slow atıyorsunuz. Hani ben buzdağını çok seviyorum bu karakterde ama üçlüyü aldığınız zaman karakter çok daha fazla vuruyor. Hani o yüzden mesela profesyonel maçlarda falan hiç E atmama gerek yok. Bu adam kaçacak benden derken kaçmadı. Neden kaçmadı? O kadar kasmışım, üzerime atlayıp vurması
Haritaya ihtiyacın var mı?
ilginçti. Kha'Zix yukarıda, hemen şu kuleyi alacağım. Kha'Zix bana doğru geliyor. Bu canla bile Kha'Zix'i alabilirim arkadaşlar.
Ezreal ara mı veriyoruz?
Şuraya attım. Çok kötü attım. Dedim o tarafa doğru kaçar. Abi bir daha atlayacak. Şimdi arkadaşlar Ezreal'ın ultisini atarken eğer adam sizin yakınınızdaysa ve sizi görüyorsa mutlaka sağ veya sol tarafa doğru kaçacak. Siz onu düşünüp o tarafa doğru atmalısınız. Hani ben az önce bir tarafı tercih ettim. Ama diğer tarafa doğru kaçtı. Olmadı.
Karanlık gelecek ha? Çok kolay.
Şimdi midden ikinci kuleyi alacağım. O Blue'ya ihtiyacım var benim. Kaç olmuş pasifim? 368. Güzel. Daha erken bitecek gibi. 18 gibi biter herhalde.
Ezreal, haritaya ihtiyacın
Diana aşağı doğru iniyor.
Hadi.
Şu farmı alayım da hemen buraya yöneleceğim.
Onlardan herkes
Diana aşağıda bu arada. Neyse kessin onları ya.
Bütün sistemler devrede.
Benim işim kuleyle abi. <laughs> Flame başlamış.
Hala geçmişte.
Kha'Zix geliyor bana doğru. Diana geliyor. Hiç sıkıntı değil. İkisini de kesebilecek güçteyim. Yine tutmadı ultim ya. Ya diğeri az bir canla kaçtı. Arkadaşlar Ezreal oynarken kesinlikle korkak oynamayın. Hani hatta o Ezreal'a özel bir durum da değil. Hani Ezreal dışında başka bir şey oynarken de hani adam üzerinize doğru geliyorsa adamdan birden kaçmaya başlamayın. Hani oynayın adamın üstüne. Hani belki keseceksiniz, belki hata yapacak. Hatta şöyle bir şey var. Mesela jungle gank geldiğinde lane'e, lane'deki adam aptal gibi oynuyor. Hani böyle baitlemeye çalışıyor falan. O baitlemeye çalışırken onun kafasını kesebilirsiniz. Hani bu yüksek elo'da da çok oluyor bu. Ya da Braum var da Braum ölmüş. Şurada red'i olabilir adamın. Yok, almış. Üzerinde vardı galiba red, tam hatırlamıyorum ama. Buzdağınımız da bitiyor. Hemen cooldown ayakkabısı. Arkadaşlar şimdi yapacağım item mahvolmuş.
Mahvolmuştan sonra arkadaşlar şöyle Dominik Efendi şeyini kasabilirim. Infinity Edge ebedi kılıç kasabilirim. Hani mesela buna kana susamış falan da kasıyorlar. Civa yatan da kasabilirsiniz. Yani şimdi mahvolmuş kastıktan sonra lifesteal'iniz de oluyor. Bundan sonra bir ebedi güzel gidebilir. Şimdi buzdağınımız da var. Şimdi kimse kaçamaz bizden. Şu item bitmesine de pek bir şey kalmadı. Zaten o item bittikten sonra Ezreal o zaman vurmaya başlıyor arkadaşlar. Hani şu item bitiyor. Ezreal'a bir bakıyorsunuz. Köpek gibi vurmaya başlıyor.
Artık dönüş yok.
Mid'den oyunu bitirdim zaten ya. Lan oradan da Vayne mi çıktı? Ama oradan Vayne'in çıkması ne ya? Hani kayıtlayacaktım hepsini. Çok da güzel pozisyon almıştım ya. Bizimkiler kesti ama hepsini. Yani her şeylerini bana attılar. Bam 2'de 2. Graves de bayağı kasmış ya. Nazar değdi abi.
Kasvetli karanlık. Çok kolay.
Twitch gidiyor. Flash mı atsan orada? Vallahi düşündü ha flash atmayak.
Tüm sistemler yıkıldı.
Diana 63 farm kalmış ya. Ben Q stacklemeyi unuttum.
Kendi geleceğimi kendim. Konumları nedir?
Var mı daha gelecek? Nasus hemen ben de varım dedi ve geldi. Q'yu ıskaladım. Ya Q'yu ıskaladım. Orada Q'yu ıskalamasam E skill'im yine gelecekti. Yine kötü oynadım ya. Hani Q skill'ini ıskaladığınız zaman hem Q geç geliyor arkadaşlar hem E geç geliyor. O Q'nun ıskalanmaması gerekiyor. Az önce o riske girdim ama yapamadım ya. Benim hatam. Şimdi tam item buydu arkadaşlar. Şimdi ebedi kasacağım. Hani şuraya da ebedi gelecek. Bir tane item yerim kalacak. Buraya Dominik Efendi hürmetleri kasabilirim. Veya bunu kasabilirim. Fani hatıra. Hatta fani hatıratı daha güzel oluyor. Üzerinde ağır yara açıyor. Yani Ezreal için daha mantıklı fani hatıratı.
Tüm sistemler
Bizim Graves de çok kastı ya. Top lane Graves'in aslında kasamaması lazım ama early'de çok öne geçti. Şu anda yargı dağıtıyor da.
bana koordinatları ver.
Neye öldü ya? Kule hep ona mı vurdu? Ya mesela arkadaşlar attack speed az önce W'nun attack speed'ini hem Jax'e verdim hem kendim aldım. Ben o adam devam eder diye oradan düşündüm ama etmedi devam. Bana neden ping atıyor? Gidiyorum vuruyorum ve çıkıyorum ya.
Karanlık gelir. Nokta olan.
Hala ping atıyor ya. O pingi atan kim? Jax'miş. Adam alt taptaydı herhalde. Salmış çarı, çarı geliyor adamın. <laughs> Ulan o değil de kili adam aldı. O kadar vurdum vurdum. Adam sadece ping attı bana geri çekil diye. No flash diye.
Geleni kesiyoruz ya. Kha'Zix gelecek şimdi. Ya benim daha stack'im bitmedi. Dakika 21 bunun bitmesi gerekiyordu ya. Çok az kalmış. Bir dakika falan stacklemeyi unuttum ben bunu. Dakika 22 normal 20 gibi falan bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar bunu. Heh, bitti ya. Asıl damage'i şimdi işte arkadaşlar. Atamadım flash'ı ve Braum'larından. Aslında şimdi ben şey kassam daha iyi olur ya. Şu an gerek yok bence ebediye. Oyunda bitmişim. Arkadaşlar hani siz de ezreal mid oynayacaksanız mutlaka hani early'de kill almanız gerekiyor. Öne geçmeniz gerekiyor. Yani early'de kill alamayıp öne geçemezseniz o karşınızdaki Diana mesela sizin de karşınızda olsa 6'dan sonra sizi keser. Hani belki E skill'inizde kaçıp kayıtlarsınız ama hani adam biliyorsunuz Diana 6'dan sonra biraz üstünlük sağlıyor Kassadin gibi. Hani sıkıntı çıkarabilir, öyle söyleyeyim. Şu item'ı çok seviyorum ya.
Kıyamet kopacak. Ben varım.
Şu an ne kazandırıyor? Özel pasif. Artık geri saldırı gücü harcanan mana miktarının %15 kadarını geri kazandırır. Çok güzel ya. Hadi gidelim 1 vs 5 deneyelim. Şu Braum'un pasifini yememem lazım.
Bana korku.
Onun da canı çok azdı. Adam kesmiş onu. Pentamı çaldı adam ya.
Evet. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Böyle videoların devamı gelecek. Hatta şimdi Syndra çekmeyi de düşünüyorum. Hani bu hesabımda çok fazla karakter yok. Mesela Vladimir çekecektim. Vladimir yok. Ama önümüzdeki zamanlarda bir Vladimir videosu gelebilir. Abone olmayı unutmayın. Bir de orada zil var. Zili açtığınız zaman arkadaşlar ben video yüklediğimde size bildirim gidiyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.